Merhaba, Tanı Beni kanalının değerli izleyicileri ve takipçileri. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu hafta Tanı Beni kanalının konuğu benim. Ben Zübeyde Çilek, İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Erzincanlıyım. 3 çocuk annesiyim. Yemek yapmayı çok sevdiğim için böyle bir kanal açmayı düşündüm. Bugün sizlere tart kalıbında kremalı kek tarifimi vermek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden isterseniz tarifime geçelim arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce neden bu keki denemek istedim? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kıvamı yerinde, ölçüsü tam yerinde bir tarif. O yüzden bu tarifi yapmak istedim sizler için. Umarım siz de beğenirsiniz. İnşallah yapım aşamasına geçelim isterseniz. Öncelikle 2 adet yumurtayı kabımızın içerisine alıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bir çay bardağı şeker ilave edelim. Bir çırpıcı yardımıyla çırpalım arkadaşlar. Evet, iyice köpük köpük olana kadar çırpalım arkadaşlar. Evet, iyice çırptıktan sonra bir çay bardağı kadar sütümüzü ilave ediyorum. 1,5 su bardağı kadar da unumu ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar da kakao ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla kekimizi iyice çırpalım arkadaşlar. Bu aşamada bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ilave edip tekrar çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet, bu şekilde kekimizi sürekli çırpalım arkadaşlar. Kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde bir kıvam alması gerekiyor. Evet arkadaşlar, tart kalıbımı tereyağıyla iyice her tarafını eşit şekilde yağladım. Artık hamurumu kalıbıma dökebilirim.
Evet. Bu şekilde tart kalıbına hamurumuzu dökelim arkadaşlar. Evet, kek hamurumuz artık hazır. Fırına vermeden önce bir iki sefer böyle masaya vuralım. Kabarcıkları çıksın. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişirmeye bırakalım arkadaşlar. Kekimiz de pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel de kabardı. Şimdi artık servis tabağıma ters çevirebilirim. Evet, servis tabağımızı alalım. Ve bu şekilde ters çevirelim. Ah, çok güzel. Kekim çok güzel oldu. Yumuşacık, gördüğünüz gibi pamuk gibi bir kek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tanı Beni kanalıma buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onlara bu videomu hediye ediyorum. Şimdi tartımızın kremasını hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Öncelikle yarım su bardağı şeker ilave edelim tenceremize. 2 yemek kaşığı kadar un, 2 yemek kaşığı kadar nişasta. Önce kuru malzemelerimizi biraz bir çırpıcı yardımıyla çırpalım. Tenceremize 2,5 su bardağı süt ilave edelim arkadaşlar. Evet, kremamızı biraz çırptıktan sonra artık ocağa alabiliriz. Ocağımızın altını açtık. Kremamız kaynayıp koyulaşana kadar bu şekilde kremamızı karıştıralım arkadaşlar. Kremamız artık koyulaşmaya başladı, kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Evet. Biraz 1-2 dakika kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğumaya bırakıyoruz. Evet, kremam artık ılıdı.
Gördüğünüz gibi. Eğer sizin kremanız çok katı olursa biraz sütle açabilirsiniz. Benim kremamın kıvamı gayet iyi. Ben bu aşamada kremamızın üzerine bir paket krem şanti ilave edelim. Blenderımızla güzelce kıvam almasını sağlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremamın kıvamı gayet yerinde oldu. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Kremamızın kıvamı çok güzel oldu. Şimdi artık kekimizin üzerine dökebiliriz. Evet arkadaşlar, bu aşamada kekimizi bir kürdan yardımıyla bu şekilde birkaç yerinden delikler açalım. Kekim gerçekten kıvamı yerinde, çok güzel bir kek oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Evet, bu şekilde delikler açtıktan sonra kekimize bir çay bardağı kadar sütle ıslatalım arkadaşlar. Siz dilerseniz ıslatmaya da bilirsiniz. Ama ben kekin bu ıslak halini çok beğeniyorum. O yüzden ıslatmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Evet, kekimizi de ıslattıktan sonra artık kremamızı kekimizin üzerine boşaltabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kremamın kıvamı gayet yerinde oldu. Çok akışkan bir kıvam elde ettim. Kekimizin üzerine kremamızı da güzelce sürdükten sonra artık süslemesine geçiyoruz. Ben süslemek için hazır çikolata sosu kullandım. Siz dilerseniz çikolata rendeleyebilirsiniz veya değişik şekillerde süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde, evet, bu şekilde Evet, ben böyle bir şekilde süslemek istedim pastamı. Siz dilediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Evet, pastamız artık hazır arkadaşlar. Emin olun, görüntüsü kadar tadı da çok güzel oluyor. Ailede bütün fertlerin yiyebileceği, tadı güzel, görüntüsü şahane bir tarif. Ben bu şekilde süslemek istedim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten lezzeti de şahane bir tart kek. Tanı Beni kanalına bu kekimi armağan ediyorum. Değerli Tanı Beni izleyicileri, kremalı kek tarifimi sizler için yaptım. Umarım beğenirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.